Kafe bende, kaybol.
Ben şu hangardan bir işaret fişeğimi alayım.
Ya
Hemen at kardeş.
Tamam abi.
ben de pompalı mermisini alayım geldim.
Oo gene tabanca time güzel. Lan Allah'tan Furkan girmemiş kafeye ya.
Benim girdiğim yer boş. M iki yüz kırk dokuz mu var?
M dört var.
Pompalı mermisini yavaşça çekiyorum.
Kasamı açıyorsun oğlum sen, niye alırsın lan?
Oo.
Abi bırak da sağdaki eve de ben gireyim. Ramazan abi. <laughs> Duymamazlığa gelme abi.
Gir lan gir. Allah'ım ya. Ağzımı dolduracak benim ya.
Silah olmayan var mı?
Bende yok da ben şimdi bulurum şuradan bir yerden.
I got supplies.
Lan ben de A K'ye mi geçsem, <laughs> Uzi'yi bırakıp ne yapsam? Ben Uzi'yi bırakayım, A K'ye geçeyim ya.
I got supplies.
Gördüm abi, gördüm, alacağım.
Furkan gelen var.
Bot geldi. Al al al. Abi ben nerede gereksiz şey var, o kadar şey almıştım ki var ya. Çantaya hiçbir şey sığmıyor.
Bunda bir şey yok. Boş ver.
Tamam gidelim ya bakayım.
Araba var mı Metin?
Vallahi araba yok Cemal abi, bakıyorum.
Şu güncellemeyi bir verselerdi ya.
Hayırlısı.
Şu bombanın şeyinden bir kurtulsaydık.
Ya bombayı geçtim. otuz megabaytlık güncelleme gelmiş ya. İşareti atıyorsun, yukarı gidiyor işaret.
Abi güncellemeyle adamlar düzelteceği yerde.
Ya bunlara şey lazım ya. Bunlara yama yapabilmek lazım. Şöyle lazım.
Hep iki kişilik var ya.
Abi keşke birinin yanına alsaydım. P E S lisans yapmıyor ya Cemal abi.
Çok ayrı yerlerde oldum.
Aynen.
Lisans yapmıyor adamlar. Adamlar uğraşmıyor, para vermiyor. Oyuncular yapıyor onun lisansını.
Çöplüğe git çöplüğe.
Köprüde arabam var, bana mı öyle geldi?
Köprüde araba var. Köprüde araba var. Köprüde araba var.
Dolu dolu dolu.
Abi.
Kastı. Kasıyor.
Sür sür sür.
Basıyorum Cemal abi geldi abi. Sendeyiz Cemal abi. Sendeyiz.
Sağlı sağlı git.
Sendeyiz başkan.
Siz hayırdır kardeş?
Ne oluyor lan?
<laughs>
Çekil lan.
Arabaya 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 yavaş şutlanın.
Ya biri de demiyor ki Furkan kardeşimin yanına durayım da şuradan bot geliyor. Bırakın da bunu ben alayım.
Düşman görüldü.
Abi.
Al hadi Furkan al. iki üç tane sıktım, fazla sıkmadım.
Abi iki tane yedi düşmedi bu. Ha düştü.
Ya hadi bin hele, hadi bin hele.
Yakıt basıyorum.
Bunlar alınca köpek pususu yapacaktı.
Furkan bot geliyor. Furkan burada bot var. Al şunu.
Sakin ol Furkan.
Devam et. Maçın bir tanesi var, hatırlıyor musun? Arabayı sıktım sıktım patlamadı. Bütün şarjörü boşalttım en son. Patladı, hala sıkmaya devam ettim sinirimde. Bir ton botla karşılaşıyoruz ya.
This way to the play zone.
Drop düşüyor bu tarafa.
Hı hı.
Yakma folyolar var gene ya. Abi acayip kasıntı var. İçeriden geçme.
Abo.
Abi dolu.
Yolda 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 araba çıktı.
Sıkın oğlum, sıkın oğlum. Ben aldı ya. Yok ben yüksekten düşerek geberdim yine her zaman.
Abimi kaldır Metin.
Cemal'i yalnız bırakmayın.
Adam burada adam.
Cemal abi canım yok. Hiç şey yapma. Sağlı gel, gördüm. Beni bayılttı, hiç canı yok şu köşede.
Düşman görüldü.
Salının köşede. Bak beni bitirmeye geliyor. Adam geldi, bir kişi daha geldi, bir kişi daha geldi. Aynen.
Aman Furkan al, Furkan al.
Ben ya benim canım gitti.
Abi ne oluyor lan?
Sen orada arabayı şey yaptın ya. Adam direkt bana sıktı orada.
Al Furkan abi bir tane kit, kit attım.
Ben oradan düştüm. Kitim var, kitim var, kitim var.
Sis bombası al, sakin ol.
Tamam.
Ya Metin bu kadar olma be.
<laughs>
Tamam da şu anda biz de bakak Cemal abi.
Düşman görüldü.
Ona da biz bakak, yapacak bir şey yok. Ben bunu da alırdım da.
üç x var.
D P'ye geçiyorum ben.
Ne var? Hiçbir şey bakamadım ben. Bıraktı mı Metin bir şeyler?
Bir hiçbir şey bakamadın mı?
<laughs>
Yok abi nerede?
Kendi öldürdüğüm adama bile bakamıyorum. Metin gene ne yapıyor? <laughs>
Metin gene milletin kıyafetini çalıyor, ne yapıyor?
Metin işin gücün rast gelsin Metin gene.
Eyvallah Ramazan abi.
Gene <laughs> Loot'un anasını ağlatıyor.
Soldaydı. Oo kasıyor.
Önümüz dolu olabilir abi.
Ev dolu olabilir ya da köpek. Yolda koşan var. Abi bu takılarak koşuyor.
Düşman görüldü.
İki kişi.
İki, iki kişi sağlı sollu alın şunları.
Abi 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 sıkan var abi. Şu yönden geldi.
Düşman görüldü.
Bu hile mi ya? Bu U M P ile ne yapıyor?
Abi M K var alırsanız.
Tövbe tövbe.
Ben alayım hele o M K'yı.
Al al al.
Nereden sıkıyor bu ya?
Göreceğim şimdi onu.
Kayanın orada olabilir. Şu kayanın orada olabilir.
Düşman görüldü.
Şurada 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 şurada. Headshot yedi, göstermiyor.
Marked a location.
Kafasını çek.
Kayada mı?
Aynen
Kaya kaya.
On my way.
Furkan abi kayada.
Tamam.
Arabayı getirin.
Arabayı kim yakın?
Oha!
Sağ ev. Sağ ev mi bayılttı?
Ev herhalde ya.
Cemal
Sis atıyorum.
Görmedim.
bir sisleyin. Gördüm ben gördüm.
Ben...
Bayılttım şuradaydı kayadaydı bayılttım.
Düşman görüldü.
Cemal abi sen taşa geç Cemal abi.
Sisle. Tamam ben baygın verdim Cemal abi kaldırın.
Kaldır.
Abi şu kaya var ya.
Ben de gel Furkan sen.
Düşman görüldü.
Arkandayım abi.
Sollu gideceğiz.
Tamam.
Metin kaldırır kaldırmaz sen desteğe git, ben cam basıp geliyorum.
Hmm. Arkandayım abi.
Gel. Sen nerede baydın bunu?
Bu kayada bayılttım herhalde ya.
Düşman görüldü.
Bu, bu burada bayılttım ya. Geldi kilim geldi.
Adam burada, adam burada.
Marked a location.
Adam burada. Aşağıda.
İslemişler, bekle. Aşağı derken
Abi bir bomba atsan.
Sisin orada bir yerde abi.
ben adamın yerini görmedim. Tamam Furkan bekle. Furkan bekle.
Tamam abi ben yanındayım. Bir enerji içiyorum. Abi suya dalmış olabilir, dikkat edin.
Gitmeyin gitmeyin, açık gitmeyin. Gel şöyle Furkan.
Arkandayım abi ben senin.
Gitmeyin, bombalayın. Suya dalmış olabilir ha. Dikkat. Bombalar patlasın öyle çıkar.
Gördüm.
Aldım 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 aldım.
Arabayı getirin.
Abi Mosin'i var. Geçeyim mi? Geçen mi?
Geç, bende var zaten.
Geçtim. Bir şey var Cemal abi alırsan. Alan geliyor, yavaştan gidelim bakın hadi.
Mermi almam lazım da.
sekize geçiyorum. altıyı bırakayım, geri alırım ya. Cem altıyı kullanacak mı?
Yok abi.
üç attım buraya, dört attım bir de. Hadi gidelim yavaştan. O suyun oradan görürüz ya. Yaslan yayının orada bir gölet gibi yer var ya Ramazan abi. Onun oradan görürüz oradalarsa.
O adamı indirdiler.
Abi o adamı az önce de bayılttılar. Kasıntı var bu tarafta bir yerdeler ya.
Abi kasıyor ha.
Sol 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 soldan ses aldım.
Sol, sol.
Marked a location.
Ev mi?
Buradaki
Açıkta mı bu? Tepede ola gördüm evde.
Ev var.
Gördüm evde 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 evde.
Düşman görüldü.
aynen gördüm, araba var. Toros var.
Çatışıyorlar. Aldılar adamları, aldılar adamları basak.
Durun. Bombalayın, hiç gitmeyin.
Abi bir kişi daha aldılar. Bunlar ayrı.
Bir kişi aldım ben.
Tamam.
Çıkma çıkma, bombaladım.
Bombalı yukarı, dikkat edin.
Abi yok yok. Yukarıda bir kişi daha vardı, aldılar. Bomba bittiyse çıkayım.
Yok bir tane daha var, bekle. Abi bekle diyorum sana.
Abi burada bekliyorum, ne yapayım?
Orada niye bekliyorsun? Aşağıda bekle. Yukarıyı bombalamışız.
Liyam yaptı adam burada ya.
Ekip kalmış olabilir. Mazot varsa alın onlardan.
Mazot yok.
Hadi gidelim.
Yeni alana verdi. otuz dört saniye sonra kapanacak. Bu aşağıdan geliyor olabilirler ha. Pusuyorlarsa yasına yatar. Aşağıda çatışma sesi var.
Arka, arka.
Arka arka arka.
Düşman görüldü.
O dediğim yerden geliyorlar işte, solda. Hazırlıklı olun.
Kayanın orada, kayanın. Garanti.
Sollu abi, sollu. Arabayla mı çıkıyor bunlar?
A V M'si var.
Bura bura bak bak bura. Önümüz önümüz önümüz.
Tepe tepe tepe.
Sık şuna.
Düşman görüldü.
Lan burada burada burada.
Abi şura şura şura.
Düşman görüldü.
Bir tane yedi benden, beni bayıltacaklar. Ona göre sıkın. Kitleyim. Kitleyim kitleyim.
Bunda bug mı var ben anlamadım.
Bir, bir baygın var. Bitti.
Güzel.
Elinize sağlık.
Eline sağlık abi.